Merhaba, ben Elifİşcan. Yoga öğretmeniyim ve aslında bunu uzun zamandır ertelediğim bir şeydi bu. Benden videolar istiyordunuz, bir arada olamadığımız zaman, birlikte ders yapamadığımız zaman keşke Elif böyle bir şeyin olsa diyordunuz. Ve en son artık Özlem Oktar Varoğlu sayesinde bu, bunu daha fazla ertelememeye karar verdim. Bugün benim yeni yaşımın ilk günü ve yeni ay Başak Burcu'nda yükseliyor. Yeni başlangıçlar için çok iyi bir zaman. Hizmet etmek için çok iyi bir zaman. Bu yeni yaşımda hayattan ne aldığıma değil, çünkü ona hesapsız şükrediyorum tüm kalbimle. Hayata ne verdiğime daha çok odaklanmaya niyet ettim. Bu benim için daha fazla cesaret, daha fazla özgüven, daha fazla kalbini ortaya koyma mücadelesi olabilir. Videoya konuşmak ve insanın özellikle de kendini görerek konuşması çok değişik bir şey. Ama şu an teknik olarak bunu yapabiliyorum. Amatör ruh her zaman iyidir diye düşünüyorum. Aşkla yapılan şeyler. Ve belki ileride başka şeyler de olur. Belki gelişir bu durum, bilmiyorum. Ama bu bir kanı tanıtım, bir sunum videosu. Beraber yoga yapacağız. Eğer yapmak isterseniz bu videolar sayesinde sadece bir kişi, sadece bir kişi bir an iyi gelirse bu videolar, bir kişiye bir an ulaşabilirsem hizmet etmek adına, o zaman amacıma ulaşmışım demektir. Elifİşcan, tanımayanlar için memnun oldum. Hakkımda başka merak ettiğiniz şeyler varsa internetten araştırıp bulabilirsiniz. Teşekkür ederim.